Yerli uçak gemimiz T C G Anadolu'ya hangi savaş jetlerinin konuşlandırılacağı Türkiye'den çok Yunan medyasında konuşuluyor. Çok maksatlı amfibi hücum gemisi T C G Anadolu'nun Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslimat tarihi yaklaştıkça gemiye hangi savaş uçaklarının konuşlandırılacağı iyice dillendirilmeye başlandı. T C G Anadolu'nun pist uzunluğunun kısa olması sebebiyle dikey iniş kalkış özelliğine sahip olan F otuz beşler düşünülüyordu. A B D S dört yüz alımı sebebiyle Türkiye'yi F otuz beş programından çıkarmış ve bizim için üretilen F otuz beş jetleri de Amerikan Hava Kuvvetleri'ne verilmişti. Burada önemli olan ayrıntı T C G Anadolu'ya her donanma uçağı konuşlandırılamıyor olması. Türkiye F otuz beşlerin B yani donanma versiyonu için kısa kalkış inişe ve dikey kalkış inişe müsait T C G Anadolu'yu üretmeye başlamıştı. Ancak F otuz beşlerin şimdilik gelmeyecek olması kısa piste sahip bu gemiye hangi uçakların konuşlandırılacağı tartışmasını başlatmıştı. Geminin üretim mantalitesi düşünüldüğünde herhangi bir donanma uçağının direkt konuşlandırılması mümkün değil. Biden'ın gelişiyle F otuz beş krizinde daha uzun süreceği göz önüne alındığında alternatif düşünmek şart oldu. İngilizlerden sonra Amerika tarafından da üretilen ve dikey iniş kalkış yapabilen Harrier'lar daha önce de gündeme gelmiş ancak resmi olarak herhangi bir açıklama yapılmamıştı. T C G Anadolu için Amerikan McDonnell Douglas şirketi tarafından üretilen Harrier ikilerin konuşlandırılması gündeme tekrar geldi. Tabii aklınıza F otuz beşleri vermeyen Amerika neden Harrier'ları versin diyebilirsiniz. Ancak bu versiyonun İtalya'dan alınması dillendirilmişti. bin dokuz yüz yetmişlerde üretilen bu uçak A B D donanması tarafından iki bin otuzlara kadar kullanılacak ve daha sonra envanterden çıkartılarak yerlerini F otuz beş B'lere devredecek.
Müstafi Tümamiral Cihat Yaycı geçtiğimiz günlerde Defense Türk'e konuşmuş ve bizim mutlaka T C G Anadolu gemimize uçak konuşlandırmamız lazım demişti. Yaycı'nın sözleri sonrası Yunan basını gözünü tekrar bu gemiye çevirdi. F otuz beşlerin alternatifi olarak Harrier'ları gösteren Yunan Defense Net sitesi, görünüşe göre Türkler T C G Anadolu'da savaş uçağı konuşlandırma planlarından vazgeçmemiş. T F X programının yeni nesil Türk savaşçısı gelene kadar İHA'larla yetinmeyecek gibi görünüyorlar yorumunu yaptı. Yaycı'nın sözlerini hatırlatan Yunan haber sitesi, Türk Amiral'e göre Türkiye'nin İtalyan Harrier'larını tedarik etmesi hayati önem taşıyor. Harrier'lar, T C G Anadolu'ya konuşlandırılacak Bayraktar T B iki ve Akıncı ile birlikte çalışabilmek için modernize edilecek ifadelerini kullandı. Türkiye geçtiğimiz yirmi senede teknoloji alanında yaptığı büyük atılımlarla dışarıya bağlılığını herkesi şoka sokacak derecede azalttı. Şu anda en büyük üretim sorunumuz yerli ve milli olarak üretilebilecek uzun menzilli hava savunma sistemi ve yerli ve milli son teknolojilerle donatılmış bir savaş jeti. Bu ikisi gerçekten çok büyük teknoloji gerektiren üretimler. Türkiye savunma alanında bu kadar gizli açık ambargolara uğradığı dönemde bu iki alanda da bildiğiniz üzere yoğun geliştirme çalışmalarını sürdürüyor. Türkiye'nin içeri ve dışarıyla savaş vererek çabaladığı bu yükseliş eğilimi oldukça sancılıdır. Evet, bu sancı doğum sancısına benzer ve sabır ister. Dayanıklılık ister ama sonu Allah'ın izniyle selamettir. Türkiye yükseliş eğilimini kararlılığa dönüştürmüştür. Yol uzundur ve meşakkatlidir. Türkiye bunun da farkındadır. Ülkenin tüm değerlerini, tüm varlıklarını, tüm kurumlarını bu ortak amaca hizmet etmek üzere bütünleştirerek, tüm mikro çıkarlar, makro çıkarla örtüştürerek, uluslararası ortamın güç mücadelesinde gücünü dost düşmana göstermek esastır. Bilinmelidir ki uluslararası ortam aslında bir av sahasıdır. Avcısı bol, av arayışı süreklidir. Ancak Türkiye ne av olacaktır ne de başkalarını av yapacaktır. İstiklal meşalesiyle tüm mazlum milletlere ışık olmaya, rehber olmaya devam edecektir. Milli teknoloji hamlesi Türkiye'nin istiklal hamlesidir. Geleceğine sahip çıkma kararlılığıdır. Türkiye'nin iki alandaki dışa bağımlılığının en aza indirilmesi hedefidir.
Savunma sanayinde yerli ve milli üretimdeki büyük artış bu sürecin ana dinamosudur. Savunma sanayinde gelinen noktada yüksek teknoloji üretiminin birçok alana yayılması açısından özgüven kaynağı niteliğinde. Bir yandan Aselsan, Havelsan, Roketsan, Mikek gibi devlet merkezi şirketler, bir yandan tamamen özel sektör merkezi birçok firma Türkiye'nin milli teknoloji hamlesine eklemlenmiş durumda. Türkiye ortaya koyduğu bu kararlılığıyla geçmişin silah pazarı ülke kimliğinden sıyrılarak kendi silahını üreten bir ülke olma yolunda ciddi mesafe almıştır. Bu durumu inkar edemeyenler şimdi türlü yaklaşımlarla bu sürecin körelmesinin ya doğrudan öznesi ya da tetikçiliğine soyunmuş durumdalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın inancının, direncinin, kararlılığının önderliğiyle istiklal yürüyüşümüz sürüyor. Hepimiz bu yürüyüşün neferiyiz, öznesiyiz, direnciyiz, umuduyuz. Allah'ın izniyle başaracağız.
Açık konuşuyorum. Karşınızda ne Osmanlı'nın hasta adamı, ne Cumhuriyet'in çömez devleti, ne bin dokuz yüz yetmişlerin, bin dokuz yüz doksanların güçsüz ülkesi var. Artık karşınızda Cumhurbaşkanından muhtarına kadar iki bin yirmi üç hedeflerine kilitlenmiş, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir vizyonuna inanmış bir millet var. Sağ olasınız. Siz böyle dimdik ayakta durdukça bu milleti kimse diz çöktüremez, bunu böyle bilin. Zira artık bunların karşısında büyük ve güçlü Türkiye var.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.